Osman Bey'den haber var mıdır? Nerededir? Neyse.
Bu toprakların gerçek sahibinin aklınızdan çıkartmayın.
Evlatlar yetişecek, ülküler yeşerecek. Bir düşe, nizam-ı alem davasına bağlı bu millet vakti gelecek. Evvel İznik, Bursa.
Kayıları kurdukları bir tuzağın içine çekmek isterler.
Yeni bir ordu kuracağım. Bizi Kudüs'ün kapılarına yeniden götürecek.
İsa'nın sancağının gölgesinde soluklanana kadar Tanrı'nın güneşiyle kafirleri yakacağız. Cennet bizim olana kadar onlara cehennemi yaşatacağız.